A Milli Takım'ın 2022 Dünya Kupası elemeleri G grubu maçında Hollanda karşısında ilk yarıyı 3-0 geride kapatmasını ünlü yorumcu Rıdvan Dilmen değerlendirdi. GÖNÜLERİ kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Ünlü yorumcu, Ay Yıldızlıları sert eleştirirken, "Üzücü olan şu, hani böyle fizikli abiler mahallede yürürler ya, top oynayan çocukların aralarına girerler ve topla oynamaya başlarlar. Mahalle abileri, mahalle çocuklarıyla evlerine giderken oynuyor gibi bir oyun oldu" ifadelerini kullandı. Hücum edemedik, oyuna ortak olamadık. Favori Hollanda, hız, tempo, kalite, moral. Euro 2020 ve son maçlardaki başarısızlığımız var. Erken gol olursa kırılgan olabiliriz, dedim. Aslında maç 1-0'da bitti, 10 kişi kaldıktan sonra önümüzdeki maçlara bakacağız olduk. Hollanda'ya karşı maçın başında yediğiniz golle çözülürsünüz. Hücum edemedik, oyuna ortak olamadık. Çok yumuşak takımız. Orta sahaya bakarsak, bunu görüyoruz.